Şimdiki deneyimizde ışığın farklı saydam ortamlardan geçerken doğrultusunu nasıl değiştirdiğini gözleyeceğiz. Deneyde kullanacağımız malzemeler saydam plastik bir kap, dereceli silindir ve içinde su, ışık kaynağı ve diyafram. Deneye başlamadan önce ortamın ışığını biraz azaltalım ve ışık kaynağımızı yakalım. Evet. Üçlü yarıklı diyaframı kullandık. Işık kaynağımın üzerine saydam kabı yerleştirelim ve kabımızın içine su boşaltalım. Evet. Işık kaynağımızdan gelen üç farklı ışın demeti, paralel birbirlerine paralel ışın demeti sudan geçerken tam e, suyun yüzeyine dik gelen ışın demetinin herhangi bir kırılma göstermediğini, üç ışın demetinin de şu anda kırılmadığını görebiliyoruz. Suyun yüzeyine dik olan sanal bir doğrultu düşünelim. Tam suyun yüzeyine dik olsun o doğrultu ki şu anda ışık ışınlarımız tam o doğrultuda. O doğrultuya yüzeyin normali adı veriyoruz. Şu anda ışık ışınları normal doğrultusunda gönderiliyor. E, havadan suya, sudan yeniden havaya geçiyor ışık ışınları ve normal doğrultusunda gelen ışık ışınlarının kırılmadığını, doğrultusunu değiştirmediğini görebiliyoruz. Şimdi gelen ışık ışınlarının açısını biraz değiştirelim ve bakalım herhangi bir kırılma gerçekleşecek mi? Işık ışınları doğrultusunu değiştirecek mi? Evet, şimdi ışık ışınlarını havadan suya normalle açı yapacak şekilde şu yüzeyin normali olarak şurayı düşünelim. Her bir ışık ışını için burası yüzeyin normali ve normalle belli bir açı yapacak şekilde ışık ışınlarını havadan suya gönderdik. Şimdi ışık ışınlarının havadan suya geçerken normale yaklaştığını görebiliyoruz. Buradaki ışık ışınları normalden daha da yakın bir şekilde kırıldı. Sudan havaya geçerken yeniden bakalım. Bu sefer yeniden ışık ışınları normalden uzaklaşıyor. Evet. Açıyı değiştirelim.
Biraz daha fazlalaştıralım açıyı. Evet, havadan suya geçen ışık ışınlarına bakıyoruz. Havadan suya geçerken ışık ışınları yüzeyin normaline yaklaştı. Normale yaklaşarak kırıldı. Sudan yeniden havaya geçerken yeniden normalden uzaklaştılar ve böylece kırıldılar. Evet, burada iki şeyi gördük bu deneyde. Işık ışınları az yoğun ortamdan, yani hava gibi az yoğun ortamdan su gibi daha çok yoğun ortama geçerken normale yaklaşarak kırılıyorlar. Havadan suya geçerken normale yaklaşarak kırılıyorlar. Sudan havaya, yani çok yoğundan az yoğuna geçerkense normalden uzaklaşarak kırılıyorlar. Ve ikinci bir bilgi, ışık ışınları normal doğrultusunda geldiklerinde kırılmadan, aynen doğrultularını değiştirmeden yollarına devam ediyorlar. Evet, kırılma kanunlarının üçüncüsü ise gelen ışık ışınları normal ve yans- kırılan ışık ışınları aynı düzlem üzerindedir. Evet, bu deneyimizde ışığın kırılmasının özelliklerini ve kırılma kanunlarını inceledik.